Dinleyelim.
Tabii, ben Emirhan Erdinç, Bursa Teknik Üniversitesi Endüstri Mühendisliği 2. sınıf öğrencisiyim. Aynı zamanda Hacivat Elektromobil'in bağlı olduğu okulumuzun bünyesinde işler yapan Alternatif Enerji Taşıtlar Topluluğu'nun Yönetim Kurulu Başkanlığı'nı üstleniyorum. Biz Alternatif Enerji Taşıtlar Topluluğu iki tane takımla beraber şu an çalışıyoruz. Bir tanesi Hacivat Elektrikli Araç Takımı, diğeri de Hacivat Otonom Araç Takımı. Biz topluluğumuz bünyesinde milli ve yerli üretime destekte bulunmak ve bu üretimleri sağlamak amacıyla ve bunun yanında da sıfır karbon emisyonuyla üretilen otomobillerin yaygınlaştırılması amaçlarını gidiyoruz. Bununla alakalı da çalışmalarımızı okulumuzun ve sponsorlarımızın destekleriyle yürütmeye çalışıyoruz.
Tabii baktığımız zaman TÜBİTAK ve Teknofest etkinliklerine de katılıyorsunuz ve büyük ilgi görüyor Hacivat Elektromobil. Şöyle bir kısaca geçmişini ve başarılarını sizden dinlemek isteriz açıkçası. Hacivat Elektromobil ne zamandan beri Bursa Teknik Üniversitesi'nde faaliyette?
Şöyle bizim topluluğumuz 2017 yılında kuruldu. İlk aracımız aslında ilk aracımızın adı bizim de okulumuz Yıldırım ilçesinde olduğu için ilk aracımızın adı Yıldırım'dı.
Hı hı.
Daha sonrasında 2018'den beri de Hacivat aracımızda hem elektrikli araç hem de otonom araç yarışmalarına katılıyoruz. Şu ana kadar toplamda 3 tane araç yaptık. İlk Yıldırım aracı, sonra Hacivat aracı ve Hacivat 2 aracıyla beraber 3 araçla şu ana kadar yarışmalara katıldık.
Hı hı.
Şimdi tek araç yapmaya başladık. 3 olacak.
Öyle mi?
Bu şekilde 1, 2, 3 diye devam etmeye çalışıyoruz inşallah.
Hı hı.
Bu senedeki de hedeflerimiz elektrikli araç yarışmasına tekrar katılıp bunun yanında otonom araç yarışmasına katılmak. Bunlar da tabii ki Teknofest'in ve TÜBİTAK'ın ortak olarak düzenlediği Uluslararası Efficiency Challenge elektrikli araçlar yarışmasıdır.
Hı hı.
Bunları biz yıllardır katılıyoruz. Üniversitemizi ve Bursa'mızı temsil etmeye çalışıyoruz. İnşallah daha da büyük başarılar da elde etmek isteriz yani ilerleyen zamanlarda.
Tabii şöyle bir baktığımızda aslında öğrenciler için de çok büyük bir fırsat. Öğrencilere ne gibi kazanımlar sağladığını düşünüyorsunuz?
Şöyle öncelikle biz bir aracın şasisinden elektrikli motoruna, elektrikli motorundan yönlendirme sistemine kadar her şeyi tamamen öğrenci işi olarak sponsorlarımız destekleriyle yapıyoruz.
Hı hı.
Burada ilk önce öğrencilerimiz tasarımlarını yapıyorlar. Bunların analizlerini yapıyorlar. Daha sonrasında tüm satın almalardan tutun sponsorluk görüşmeleri olsun. Çeşitli çalışmaların hepsini öğrenciler olarak kendimiz yapıyoruz. Ve bunlar bize takım çalışmasını, iş hayatının bir üniversitedeki simülasyonunu bize yaşatıyor aslında baktığınız zaman.
Çok çok önemli.
Bizim için bu çok paha biçilemez bir tecrübe.
Tabii şüphesiz ki ileriye dönük hedefler ve hayaller de vardır. İşte 5 senelik bir geçmişi olduğunu belirtiyoruz Hacivat Elektromobil'in. Geleceğe dönük ne gibi planlar ve hedefler var? Siz nasıl görüyorsunuz? Bir 5 sene sonra mesela çalışmalarınızın karşılığı olarak ne gibi bir konumda görüyorsunuz Hacivat Elektromobil'i?
Şöyle söyleyeyim, biz bundan önceki başarılarımızdan biraz bahsetmek isterim.
Lütfen.
2017'de başladığımızdan beri sırasıyla Efficiency Challenge yarışmasında 25.lik, 19.luk, 13.lük ve 7.lik olarak sürekli daha ileri giden bir çalışma sistemimiz olmuştu.
Hı hı.
Aslında baktığınız zaman en son yaptığımız aracımızda biz en zirve noktamızı yaşamamız gerekiyordu. Fakat bu sene bir talihsizlikle yaşadık yarışma alanındayken. Tüm teknik testleri geçtikten sonra aracımız yarışma alanına giderken yağmura kapılıp kısa devre yarattığı için biz bu sene yarışmaya katılamadık. Bu da bizi çok üzmüştü.
Evet.
Normalde biz bu yarışta ilk üçü hedefleyerek bir çalışmalar sergilemiştik. Bu bizi çok üzdü ama bu sene için çok daha büyük hedeflerimiz var. Bu sene kesinlikle ilk üçe gireceğimize inanıyoruz ve tüm çalışmalarımızı buna göre yapıyoruz.
Hı
Tüm sistemlerimizi optimize ettik. Bunun yanında da yeni yerli parçalar üretmeye başladık ve bunların üretimi yakında sona ermek. Bunun dışında ileriye dönük vizyonumuz da şu şekildedir. Biz artık Türkiye'de kendimizi gösterdiğimizi ve Bursa'mızı temsil ettiğimizi düşünüyoruz. Artık Bursa'yı, okulumuz ve Türkiye'yi de uluslararası yarışmalarda temsil etmek gibi hedefimiz var.
hı.
Bu konuda da iki tane yarışma hedefimiz var. Bir Shell Eco yarışması.
Hı hı.
Shell Eco yarışması da sıfır karbon emisyonu güden uluslararası bir yarışma. Shell şirketinin düzenlediği bir yarışma.
Hı hı.
Bunun yanında da Formula Student yarışmaları var. Yıllardan beri süregelen yapılan bir yarışmalar. Önceden sadece içten yanmalı motorlarla yarışmalar sergileniyordu. Şimdi yeni elektrikli araçlar yarışmaları çıktı ve şu ana kadar Türkiye'den sadece Yıldız Teknik Üniversitesi bildi. Biz de bu yarışmada ülkemizi temsil eden ikinci takım olma gibi hedefimiz var. Bu konuda çalışmalarımızı 6 ay öncesinde başladık. Ar-Ge'mizi yapıyoruz. Seneye inşallah Formula Student yarışında Bursa'mızı ve okulumuzu temsil edeceğiz inşallah.
Tabii böyle büyük projelere baktığımızda en önemli detay olarak sponsor desteği ön plana çıkıyor. Siz şöyle baktığınızda gerekli desteği, ilgiyi bulduğunuzu düşünüyor musunuz sponsorluk anlamında?
Kesinlikle bulduğumuzu düşünüyorum. İlk yıllarda bu kadar büyük destekler göremiyorduk ama son yıllarda Teknofest'in çok daha yaygınlaşmasıyla çok daha iyi sponsorlarımız oluyor. Özellikle bizim Yıldırım Belediyesi ana sponsorumuz.
Hı hı.
Geçen sene bize çok büyük destekleri oldu.
Hı hı.
Sayın Belediye Başkanımız ve belediye çalışanlarımız olsun. Tüm okulumuz en büyük destekçimiz en başta.
Hı hı. Hı hı.
Tüm personellerinden tutun rektör hocamıza kadar, rektör yardımcına kadar herkes bizim çok büyük destekçimiz.
Hı hı.
Bunun yanında Bursa'mızın sanayisinden de çok büyük destekler görüyoruz açıkçası. Onlara da buradan teşekkür etmek istiyorum. Yıldırım Belediyesi, Drama Makine, bunlar geçen sene bizim ana sponsorlarımızdı.
Hı hı.
Tabii ki şimdi yeni ekonomik düzenlerin değişmesiyle beraber bu seneki sponsor ihtiyacımız bizim çok daha arttı. Çünkü geçen sene yaptığımız araç bizim yaklaşık olarak 200 bin liraya mal olmuştu ama bu sene maliyetlere baktığım zaman 450 bin, 500 bine varan harcamalarımız olacak. Bunun için de buradan seslenmek isterim ki bize sponsor olabilirsiniz.
Evet.
Bizim çok hoşumuza gider, bizi desteklemiş olursunuz.
Hı hı.
Yerli ve milli teknolojiye de katkıda bulunmuş olursunuz. Katkıda yani sponsorlar bize çok destek oluyor ama bir miktar daha fazla olsa, çünkü uluslararası yarışmalarda bu maliyetler 10 katı. Seneye bizim ihtiyacımız olacak.
Tabii destek ne kadar artarsa verim ve çalışma kalitede o kadar artıyor şüphesiz ki.
Kesinlikle, kesinlikle.
Son olarak şunu da merak ediyorum açıkçası. Ekibinizde tam olarak belli bir sayı var mı? Ne kadarlık bir ekipten bahsediyoruz? Kaç kişiden oluşan?
Şu anda 55 kişilik tamamen öğrencilerden oluşan ve tamamen öğrencilerden oluşan hem bizim Bursa Teknik Üniversitesi'nden hem de çeşitli farklı üniversitelerden de takımımız öğrenciler var.
Tamamı öğrencilerden oluşuyor. Hı hı.
Uludağ Üniversitesi'nden olsun, farklı üniversitelerden olsun.
Hı hı.
Bu arkadaşlarımız dediğim gibi yerli motor üretiminden tutun yönlendirme sistemine, şasisine, kabuğuna Tamamen kendilerimiz tasarlıyoruz, kendimiz üretiyoruz, kendimiz analizlerini yapıyoruz. Bu da bize çok büyük aslında yakın arkadaşlıklar kurmamıza vesile oluyor.
Şüphesiz ki tabii ki.
Çünkü takım çalışmasını o çok zor zamanlar, çok zorlu şartlarda, kısa zamanlarda beraber çalışırken çok değerli vakitler geçirdik arkadaşlarımızla ve geçirmeye devam ediyoruz.
Hı hı.
Arkadaşlarımız aslına baktığınız zaman yaşları ve sınıfları nispeten daha küçük sınıflara, genelde çoğumuz 2. sınıf, 1. sınıf ve 3. sınıflardan oluşuyoruz.
Hı hı.
Bu da bize seneye vesaire çok daha cesaret, küçük sınıfken yaptığımız bu başarılar.
Biraz daha deneyimli hale geliyorsunuz belki de.
Evet, kesinlikle ve ilerleyen senelerde çok daha iyi işler yapacağımızı düşünüyorum.
Hı hı.
Bir de bizim takım hakkında şundan bahsetmek istiyorum.
Lütfen.
Çok güzel bir takım kültürümüz oluştu. Buradan tüm bize bu Hacivat'ı takımı bize miras olarak bırakan abilerimize ben teşekkür etmek istiyorum buradan. Çünkü onlar bizi yetiştirdiler ve bize bir amaç verdiler açıkçası.
Hı hı.
Buradan onlara çok teşekkür etmek istiyorum ve sizlere teşekkür etmek istiyorum. Bizi aradığınız, bizim kendi faaliyetlerimizi yaygınlaştırmamız için bize destekli bulundunuz. Çok teşekkür ediyorum.
Sayın Erdinç, biz teşekkür ediyoruz size. Çok güzel açıklamalarda bulundunuz. Son cümleleriniz de varsa almak isteriz.
Buradan bir de özel teşekkür olarak da bizim Sayın Rektörümüz Arif Karademir hocamıza çok teşekkürlerimi sunmak istiyorum.
Hı hı.
Gerçekten Arif Karademir hocamız gerek bize gerek tüm okulumuzdaki Teknofest çalışmalarına dair çok büyük desteklerini sürdürüyor.
Hı hı.
Hocamız olmasa bizler bunları yapamayız kesinlikle. Çok teşekkür etmek istiyorum.
Ve böylelikle de bu açıklamalarla beraber programımızın da sonuna gelmiş olduk. Bursa Teknik Üniversitesi Hacivat Elektromobil Topluluk Başkanı Sayın Emirhan Erdinç bizlerle birlikteydi. Bursa'nın projenin detaylarını, çalışmalarını ve faaliyetlerini bizlere aktardı. Yine sponsorluk için de bir çağrısı vardı Bursa'nın önde gelen iş adamlarına. Bu çağrıyla beraber de tabii ki umuyoruz mesaj ilgili yerlere ulaşmıştır diyelim ve bir kez daha kendisine teşekkür ederek programımızı sonlandıralım. Efendim ben Murat Han Yıldırım. Bugün de sabahın deminde sizlerle birlikte olduk.